Selamlar dostlarım, ben Obezergen. Açık söylemek gerekirse daha yaklaşık olarak otuz otuz beş dakika önce falan uyandım ve gündem o kadar karmaşık, kabarık ki hangi konu hakkında konuşsam, hangi konuyu ele alsam, hangisini ilk konuşsam, hangisini sonra konuşsam inanın ben bile kafamda planlayamadım. O yüzden dürüst olmak gerekirse bugünün ilk konusunu birazcık daha basit bir konu seçtim. Hem biraz nostaljik olsun, birazcık kafaları resetleyelim, ondan sonrasında daha karmaşık konulara geçebiliriz diye düşündüm. Neyse dostlar, konumuz ne diye soracak olursanız bugün çocukluğumuzun bir parçasına veda ediyoruz. Ve maalesef o meşhur Skype zil sesi artık çalmayacak. Birçoğunuzun da bildiği üzere nostaljik diyebileceğimiz uygulama olan M S N geçtiğimiz yıllarda gitmişti ve şimdi de gördüğüm kadarıyla artık Skype devri de kapanıyor. Açık konuşmam gerekirse bunu duyduğumda içimde gerçekten de çok garip bir boşluk oluştu. Farkındayım kimse artık Skype'ı aktif olarak kullanmıyor, özellikle de Discord varken, ama bu, bu benim için bambaşka bir şey. Çünkü bu sadece bir uygulamanın kapanışı değil, aynı zamanda büyük bir dönemin de kapanışı. En önemlisi de artık biriyle bir konuda tartıştıktan sonra Skype gel lan diyerek iddialaşmayacağız. Oğlum düşününce Skype bizim için bir uygulama değil, çocukluğumuzun büyük bir parçasıydı ya. Şimdi şöyle bir gözlerinizi kapatıp iki bin on ikiye dönmenizi rica edeceğim. Odaya kilitlenmişsin, annen kapıyı aç kimle konuşup duruyorsun diye soruyor ve bir anda bilgisayar hoparlöründen o meşhur ses geliyor. Görüşmeye katılıyorsun, arkadaşlarınla güle eğlene Minecraft oynarken bir anda webcam aç lan yazıyorlar. Ah be, işte Skype tam olarak buydu. Bilirsiniz bir de o zamanlar kamerayı açmak demek neredeyse büyük bir ifşa sebebiydi. Gerçi ne yalan söyleyeyim şu anda da öyle ama o zaman böyle biri kamera açtığı zaman diğerleri şey derdi böyle. Oğlum tipe bak lan <laughs> falan diye. Şimdi Discord'a baktığınız zaman birçok havalı isim görebilirsiniz ama Skype zamanı bu öyle değildi. Böyle karanlık büyücü, aşkın pençesi, huzursuz gençlik falan gibi nickler vardı. Genelde de kimse sesli konuşmazdı, sadece yazılarak takılırdı. Çünkü o zamanlar sesini duyurmak büyük cesaret isteyen bir şeydi. Yani dostlar kısacası bundan on iki yıl önce Skype internetin gerçekten de kralıydı. Neredeyse herkes onu kullanıyordu. Şu anın Discord'u o zamanın Skype'ı gibi düşünebilirsiniz. Sonra bir anda Microsoft geldi. iki bin on birde dedi ki sekiz buçuk milyar dolara ben Skype'ı satın alıyorum. İşte ipler tam olarak orada koptu. Öncesinde o Skype'ın saf arayüzünü mahvettiler. Geçtiğimiz günlerde arkadaşımı Skype üzerinden ekleyecektim. Yemin ediyorum yarım saat uğraştım. Hani ben mal değilim. Uygulamanın arayüzü çok kullanışsız. Gereksiz güncelleme attılar, iyice uygulamayı hantallaştırdılar. Skype'a Snapchat gibi hikaye eklemeye çalıştılar. Öh be oğlum. Kısacası toparlayacak olursam insanları çıldırttılar ve uygulamadan soğuttular. Ama yine de şöyle bir düşünecek olursam Skype'a yapılan en büyük ihanet pandemi döneminde gerçekleşti. Çünkü herkes görüntülü konuşma yaparken Skype sadece kenarda bekledi. O dönemi hatırlarsınız zaten, Zoom, Discord, WhatsApp derken herkes yükselirken peki zamanın efsanesi Skype, ulan işte o uygulamayı bir kenara bırakıp terk ettiniz. Üzgün araba var ya, Skype'ı tam olarak ona benzetiyorum. Çünkü Microsoft Skype yerine Teams'e yatırım yapmayı tercih etti. Yani kısacası Skype öncesinde sekiz buçuk milyon dolara satın aldılar, sonrasında da batırdılar. Ancak dostlarım biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda Discord'da Türkiye tarafından erişim engeli getirildi.
Ve tabii ki Discord yasaklandıktan sonra akla gelen ilk uygulama hangisiydi? Skype. X'te bir anda herkes kanka Skype gel, kanka Skype indiriyorum, kanka Skype'da toplanalım falan derken birçok kişi Skype'a geçmişti. Ve global olarak işler pek iyi gitmese de bizim için bildiğiniz gibi Skype yeniden parlamıştı. Ama tabii ki bu Microsoft'un umrunda olur mu? Olmaz. Çünkü gördüğüm kadarıyla adamlar Skype'ı muhtemelen zamanla bitirmek istediler ki şu anda da neredeyse bitti. Dün yapılan bir açıklamaya göre Skype artık beş Mayıs'ta kapanıyor. Anladığım kadarıyla Microsoft diyor ki Teams var, Zoom var, başka şeyler var ama Skype'a gerek yok. Ulan bir zamanların efsanesini, belki de beni ben yapan şeylerden en büyüğünü nasıl kapatırsınız? Allah belanızı versin sizin ya. Neyse şaka bir yana da şimdi mi fark ettiniz gerçekten diğer uygulamalarınızın olduğunu? Bu kadar yıldır Skype'a gram yatırım yapmayıp şimdi mi artık yeter diyorsunuz? Yaşlanıyoruz be dostlar. Çok iyi hatırlarım böyle o dönemleri, iki bin on iki yıllarda gelirdim okuldan, çantamı bir kenara bırakırdım, otururdum bilgisayarıma. Arkadaşlarıma yazardım, ne yapıyorsunuz lan, gelin hadi Minecraft girelim falan. Bir de ekran paylaşımı vardı. O zamanlar ekran paylaşımı çok büyük bir nimet. Açıyorsun screen bir paylaşıyorsun, bir yandan arkadaşın seni izliyor veya sen arkadaşını izliyordun. Benim sistemim çok iyi değildi o zamanlar. Genelde izleyen taraf hep ben oluyordum da. Yeni nesle istemeden de olsa Skype'sız büyüyeceği için üzülüyorum. on yıl sonra kimse kanka Skype gel demeyecek. Bakınca ne kadar gülünç bir ifade değil mi? Kanka Skype gel. Bu ne a** koyayım dersin. Ama işte bu üç kelime... Ağlamıyorum, gözüme sadece toz kaçtı. Neyse tabii ki alternatifleri olduğu için belki bundan on yıl sonra Discord için aynı konuşma yapacağız ancak anladığım kadarıyla Microsoft sadece Skype'ın kendisine rakip olmasını istemediği için satın almış ve ardından da rafa kaldırmış oldu. Discord'a herkes giremiyor, Skype gitti derken tilkinin dönüp dolaşacağı yer yine kürkçü dükkanı. Dostlarım her birinizin Skype dönemindeki anısını çok merak ediyorum, o yüzden yorumlarda bu sefer yorum değil uzun uzun anılarınızı görmek istiyorum. Kendinize dikkat edin ve adios.